BUĞRA, girin mi?
Gel gel.
Ne yapıyorsun oğlum?
Senin en sevdiğin parçaya çalışıyorum baba.
Vallahi mı?
Evet.
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Sen onu ezberlememişsin oğlum.
Ya biraz unutmuşum da şimdi hatırlamak için çalışıyorum.
Benim için çalar mısın ya?
Çalarım tabii.
Hadi bakalım, çal bakayım.
Çalayım.
BUĞRA dur. Unutmamışsın, çok güzel. Niye panik yaptın ya? Bir şey diyeceğim. Pamuk nerede?
Nerede?
Nerede Pamuk?
Odadaydı galiba.
Pamuk'a hiç sen piyano çaldın mı?
Yo.
Çalmadın mı?
Yok, çalmadım.
Getirin benim bir şarkımı çalsana.
Olur.
Bakayım ne tepki verecek.
Hadi getir.
Bekle, geliyorum.
Bekliyorum.
Pamuk, şimdi senle gidiyoruz BUĞRA abinin yanına, tamam mı? BUĞRA abi sana bana benim şarkımı çalacak. Tamam mı? İlk defa piyano dinleyeceksin, hadi bakalım. BUĞRA, ben Pamuk'u koyayım buraya.
Koy yatağa. Belki uyur.
Belki uyur. Buraya koyayım, tamam mı? Hadi sen de şarkı çalmaya başla, bakayım nasıl bir tepki verecek. Başla. Ana. Hemen uykuya daldı.
Ne yapıyor?
Ana. Baksana BUĞRA.
Ne yapıyor?
Sen çalmaya devam et. Durma. Baksana. Oy. Ne oldu? Uykun mu geldi senin kızım? He Pamuk? Uykun mu geldi? Oy BUĞRA. Senin şarkı uyuyor bu.
Evet.
Uyu hadi uyu. Hadi yat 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 yat. Uyu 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 uyu. Hadi. Rahat uyu. Bak burası BUĞRA abinin yatağı. Çok rahat burası. BUĞRA. Bu uyudu oğlum.
Evet.
Çalmaya devam et o zaman, iyice uykuya dalsın. Bir de Pamuk'la bir de Paşa'nın sevdiği şarkı bu. Bak ta oradan tepki veriyor. Paşa'yı da alıp gelin mi?
Olur.
Dur geliyorum hemen.
Bekliyorum.
Paşa bak, senle gidiyoruz BUĞRA abinin yanına. BUĞRA abi senin en sevdiğin şarkı çalıyor. Yalnız BUĞRA bir şey diyeceğim. Paşa var ya, Pamuk'la tanışmadı henüz ha.
Ne yapacağız o zaman?
Yani Pamuk görmesin Paşa'yı. Buraya atlasın Paşa. Sen çalmaya devam et. Sakın Pamuk görmesin. Sakın Pamuk görmesin. Uyandı uyandı uyandı. BUĞRA sen çalmaya devam et, çalmaya devam et. Ben Pamuk'u uyalayayım, görmesin. Pamuk sen yat kızım yat. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kuş yok burada. Pamuk Paşa yok burada, Paşa yok burada. Sen yat yat. Anam gördü. Gördü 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 gördü. BUĞRA BUĞRA. Sen devam et, devam et, devam et. Paşa nerede?
Gitti.
Gitti mi? Ha iyi iyi, tamam tamam.
Evet.
Sen çal çal. Bu paşanın sesini duyunca uyandı. Bak hala hissediyor paşanın buralarda olduğunu. Yat kızım yat yat. Pamuk. Yat kızım yat. Paşa yuvasında yuvasında. Yok yok. Paşa burada değil burada değil. Heyecanlanma, paşa burada değil. Yok sen yat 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 kızım yat. Yat hadi yat yat. Yat yat. Vallahi paşa burada değil. Bak gerçekten burada değil bak. Paşa yok. Paşa yok. Paşa'yla tanıştırmadık henüz.
Tanıştırmadık.
Biraz evvel alışsın Pamuk, ondan sonra tanıştıralım. Sen çalmaya devam et.
Yatıyor bak.
Ha? Bak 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 bak, paşayı hissediyor bu. Sen çalmaya devam et, ben paşayı yine alıp geleceğim, tamam mı?
Olur.
Paşa bana bak. Seni Buğra abinin yanına götüreceğim. Sakın ses etme, Pamuk orada. Vallahi seni yer. Haberin olsun. Geç buraya. Paşa geç buraya. Atla. Atla. Tamam dur orada, orada dur. Ses etme. Buğra sen volümü biraz arttır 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 arttır. Pamuk uyanmasın. Fark etmedi fark etmedi. Paşa sakın ses etme. Pamuk yatmak üzere. Pamuk. Pamuk yat kızım yat. Bir şey yok bir şey yok. Burada kuş falan yok. Kuş falan yok. Sen yat yat. Gerçekten kuş yok burada. Kuş yok kuş yok. <laughs> Burada kimse yok Pamuk. Sen yat yat. Henüz görmedi ha. Paşa gene gitti mi?
Evet.
Paşa canını kurtardı vallahi. Ama Pamuk hissediyor. Bak paşanın burada olduğunu hissediyor. Pamuk yatsın. Ben yine paşayı getireceğim buraya, tamam mı?
Olur.
Pamuk. Kızım sen. Bak bak bak. Paşa uçuyor ya.
Baba paşanın olduğunu hissedince hemen uyanıyor.
Hissedince gözler açıldı vallahi. Paşa ne demek, ben bir bakayım geleyim.
Hemen bak gel.
Paşa ben sana dolanma demiyor muyum? Bak vallahi Pamuk seni hissediyor. Seni atarım Pamuk'un yanına. Sonra görürsün gününü ha. Dur daha seni tanımadı. Seni tanısın ondan sonra.
Uyudu.
Uyudu mu? Bak paşa. Pamuk uyumuş. Sakın ses etme, tamam mı? Bak. Bak uyumuş bak. Sakın ses etme. Sen burada Buğra abinin yanında dur. Atla. Atla Buğra abinin. Benim omuzuma mı atlayacaksın? Atla. Atla omuzuma. Atla. Neyse Buğra abinin oraya atla hadi. Tamam benim omuzuma. Allah.
Baba uyandı ya. Ne güzel uyumuştu.
Kanat çırpınca gene gördü.
Vallahi.
Neyse ya. Paşayı kurban vermeyek.
Bence de.
Pamuk iyice alışsın eve.
Bir de baba bir şey söyleyeceğim.
Paşaya. Heh.
Pamuğu uyutmanın yöntemini bulduk.
Ne?
Oturtuyoruz buraya. Senin en sevdiğin parçayı çalıyoruz, hemen uyuyor.
Aa bir de şey çalsana.
Ne çalayım?
Arkadaşım eşek. Baksana nasıl tepki verecek.
Arkadaşım eşeği.
Hadi bakalım.
Olur.
Paşa'nın en sevdiği şarkı. Paşa eşlik ediyor şu anda. Bak bak paşayı dinle paşayı.
Pamuk gitti. Tamam dur. Dur. Pamuk gitti. Paşa, Buğra abiye git.
Gel paşa. Paşa gel.
Anam çiçek kuş.
Gel.
Paşa. Oğlum bak munzurluk yapma. Vallahi Pamuk uyanırsa seni yer.
Sessiz ol.
Sessiz ol, sana demiyor muyuz?
Gaganı vurma.
Bak orada yattı kız orada. Bak uyumuş.
Bak yatıyor orada.
Seni görürse biliyor musun ne olur?
Paşa geçti kendinden.
Paşa kendinden geçti. Pamuk da kendinden geçmiş ama bak henüz şey diyor Pamuk. Ben acaba rüyalarda mıyım? Acaba bu kuş kafesin dışında mı?
Böyle çalsam ne olur acaba baba?
Çal bakayım.
Hemen uyudu.
Gene uyudu. Gene uyudu. Baksana. Oy yerim seni ya. Paşa da hiç yerinden ayrılmıyor. Neyse Buğra sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Sana bir şey diyeceğim. Dur. Dur. Pamuk. Pamuk. Uyudun mu kızım? Tamam sen Buğra abinin yatağında uyu. Güzel güzel. Anam. Anam yine kanat seslerini duydu.
Bak bak yine bak paşa kaçtı yine <laughs> uyandı.
Yine kanat seslerini duydu. Tamam bir şey yok. Paşa yok. Paşa kafesinde. Evde bir kuş yok. Evde herhangi bir canlı yok bizden başka. Sen uyu. Tamam mı kızım? Buğra. Ben de seni çaktırmadan gidelim.
Efendim abi. Gidelim.
Paşa'yı alalım yerine koyalım. Pamuk geliyor, çabuk ol.
Çabuk çabuk.
Pamuk bak burada kim var? Merhaba de. Allah Allah paşa kaç. Paşa kaç. <laughs> Pamuk sana bir şey diyeceğim. Sen hiç paşayı yakalayabilir misin? Ayrıca paşayı yakaladığını farz edelim. Canını nasıl kurtaracaksın? Onu düşün.
Sen hiç onu yakalayabilir misin?
Onu düşün. Sen paşayı yakalarsan canını nasıl kurtaracağını düşün.
Baba bence sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Pamuk paşayı yakalamaz. Paşa pamuğu yakalar.
Biraz daha geçsin ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Paşayı götüreceğiz salonda yere bırakacağız.
Evet.
Pamuğu da götüreceğiz yere bırakacağız.
Çok güzel.
Tamam mı? Bakalım ne yapacaklar.
Sonra? Olur. Çok güzel olur.
Ne yapacak? Bu, muhtemelen avcı ruhu var ya paşa şeyde Pamuk'ta.
Yakalamaya çalışacak. Ama yakalayamayacak.
Yakalamaya çalışacak. Paşa da hırçın olduğu için kendini yakalatmayacak, kaçacak. Ama inşallah Pamuk'a bir şey yapmaz.
İnşallah.
Pamuk kendini paşadan koru, tamam mı kızım? Buğra sen piyano çalmaya devam et. Pamuk burada yatsın.
Çalayım.
Oy yerine bak, yerine bak.
Aa burada yatar mı? Şunları alsam burada yatar mı?
Yatmaz yatmaz orada ya. Hiç orada yatar mı? Deneyelim.
Deneyelim.
Paşa bu tarafa sakın gelme. Paşa burada Pamuk var. O yumuşak yere gidecek bak. Yumuşak yere gidecek bak. Şimdi oraya atlayacak, orada uyuyacak. İyi izle.
Bakıyorum.
Yerini almaya gidiyor. Sen çalmaya devam et, çalmaya devam et. Evet.
Allah gitti yattı.
Bak bak. Oy seni yerim. Oy seni yerim. Çal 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 çal. Gözlerini kapatsın gidelim. Uyudu. Uyudu. Uyudu.
Buğra ben sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ben bile yatacağım neredeyse. Kedinle nasıl yatmasın?
Ben de yatacağım, gidelim o zaman.
Vallahi bence gidelim. Pamuk burada yatsın. Biz sessizce gidelim. Hadi. Çık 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 çık. Kapıyı da kapatalım.
Kapat kapat, yatsın o.
Bakayım. O yatsın burada. Vallahi sana bir şey diyeyim mi?
Söyle baba.
Bir an paşayı <laughs> yiyecek sandım ha.
<laughs> Evet ben de.
Ama Allah'tan uykulu.
Nasıl kovalıyor baba?
Uykulu olmazsa tutardı paşayı.
Büyük ihtimalle.
Ya paşayı yakalardı, paşa kurtulurdu ama bu sefer olan pamuğu olurdu.
Doğru vallahi.
Muhtemelen ağzını burnunu dimdiklerdi.
Olur. Öyle olurdu.
Küçük burnu var zaten.
<laughs> Gel paşa.
Paşa nereye gitti? Paşa oğlum.